İsmim Zehra Örer. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanım, şehrimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben bir engelli annesiyim. 25 yaşında Mert isminde spastik engelli bir oğlum var. Mert'in sevgi ve saygılarını getirdim size. O da sizi çok seviyor. Bu zamana kadar 20 yıldır engellilerle ilgili kapsamlı çalışmalarınızdan dolayı teşekkür etmek istiyorum. Evde bakım aylığı alıyoruz. Bu sayede evladımıza daha rahat ve daha iyi bakabiliyoruz. Bunun için size teşekkür etmek istiyorum. Ancak toplumda değişik engel türlerinden dolayı farklı ihtiyaçlar doğabilmekte. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi almak istiyorum. Teşekkür ederim başkanım.
Öncelikle tabii çok teşekkür ediyorum. Engelliler bizim sorumluluk ağımızın en üst merciini teşkil ediyor. Engelli vatandaşlarımızın topluma ve ekonomik hayata katılımını iktidarımız 19 yıldır çok çok önemsedi. Hala önemsiyoruz. Ülkemizin konuyla ilgili ilk çerçeve düzenlemesi olan Engelliler Hakkında Kanunu 2005 yılında biz çıkardık. O gün bugündür bunu aynen devam ettiriyoruz. Engellilerin haklarına ilişkin sözleşmeyi de 2007 yılında ilk imzalayan ülkelerden biri olduk. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız, engelli vatandaşlarımızın karşılaştığı her türlü zorluğun aşılması için çalışmalarını iştiyakla sürdürüyor. Engelli vatandaşlarımızın ailelerinin yanında sosyal çevrelerinden ayrılmadan bakımlarına çok önem veriyoruz. Bu mümkün değilse yurt çapındaki kurumlarımızda engellilerimize kuruluş noktasında bakımını da sağlıyoruz. Ayrıca engelli vatandaşlarımızı ya kamuda istihdam ediyoruz ya da kendi işlerini kurmaları için onları destekliyoruz. Tabii engelli vatandaşlarımızın farklı engellilik türleri var. Bunu biliyoruz. Bu bağlamda engelli vatandaşlarımızla ilgili engel türüne göre tematik uygulamalara da ağırlık vermeye başladık. Otizm eylem planı bunların ilkiydi. Engelli vatandaşlarımızın her türlü ihtiyacında yanında olmaya devam edeceğiz. Hiç endişeniz olmasın.